Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle görmüş olduğunuz güzel bir modelimizin anlatımını yapacağız. Modelimiz hem kolay hem de kullanışlı. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Yapımı çok kolay. Şimdi yapılışına geçeceğiz. Modelimiz altı ve katları artı 2 ilmek olarak kuruluyor. Yani şu ortadaki modellerimiz 4 ilmek, arada ikişer ilmeklerimiz var. Bu şekilde ilmek atarak başlıyoruz. Şimdi anlatımına geçelim. Ben buraya 14 ilmek attım. Sadece iki model anlatacağım için. Şimdi örgümüzün arka yüzünden kenarda 2 ilmek düz örerek başlıyorum. 4 ilmek ters, 2 ilmek düz, 4 ilmek ters ve 2 ilmek düz şeklinde ilk kurulumu arka sıradan yapmış olduk. Şimdi ön yüzden kenar ilmeği alıyorum. Bir ters ördüm. Buradaki 4 ilmek düzün ilk 2 ilmeğini yönünü bu şekilde düzelterek soldan sağa bir kesim yapıyorum. Çift doluyorum. Buradaki 2 ilmek düzü sağdan sola bir kesiyorum. Aradaki 2 ilmek ters örüyorum. Yine 4 ilmek düzün ilk iki tanesini yönünü düzelterek soldan sağa bir kesim yapıyorum. Yani iki ilmeği tek seferde alıyorum. Şişimizi çift doluyorum. Sağdan sola bir kesiyorum. 2 ilmek ters örüp sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi örgünün arka yüzüne geldik. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmeği düz ördüm. 4 ilmeğin ilk ikisini ters örüyorum. Ortada çift doladığım için dolamanın birini ters örerken diğerini düz örüyorum. Burada 2 ilmek oluşturabilmek için. Daha sonra yine bir ters örüyorum. Ara 2 ilmek düz. 4 ilmeğin birincisi ters. Ortadaki doladığımız ilmeğin ilki ters. Yanındaki ikinci doladığımız ilmeği düz örüyorum. Tekrar dördüncü ilmeği ters örüp kenar 2 ilmek düz örüp tamamlıyorum. Çift dolama ilmeklerde mecburen arka sırayı bu şekilde örüyoruz. Şimdi ön yüze geldik. Burada 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz. Bu şekilde yaparak sırayı tamamlıyoruz.
Şimdi arka yüzden ilk başlama sırasına geliyoruz. Yani 2 düz, 4 ters. İlk sırada bu şekilde başlamıştık kurulumu. 2 düz 4 ters şeklinde arka sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Son olarak kenardaki 2 ilmek düzü de örüp sıra tamamlandı. Şimdi tekrardan modelin başına geldik. Yani kenar 2 ilmeğimiz ters. Buradaki 4 düzün ilk ikisini soldan sağa kesiyorum. Çift doluyorum. Diğer iki ilmeği sağdan sola kesiyorum. 2 ters. 4 ilmek düzün ilk ikisini soldan sağa kesiyorum. Çift doluyorum. Sağdan sola bir kesiyorum. Kenar iki ilmek tersi örüp sırayı tamamladık. İkinci model bu şekilde kendini gösteriyor. Kenar iki ilmeğimiz düz, arka sıradayız. 4 ilmeğin ilk ikisini ters örüyoruz. Burada ortadaki çift dolamanın diğer ikincisini düz, yanındaki ilmeği ters örüp bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, ikinci modelde bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi ön yüzden son kez 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters şeklinde yaparak videomuzu sonlandıracağız. Çünkü bu sıradan sonra üçüncü modeli kurmuş oluyoruz. Hep böyle devam ederek gidiyor. Tıpkı burada olduğu gibi üst üste üst üste modelleri yaparak gidiyoruz. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.